Cihazın açma kapama tuşu yan tarafında. Şu şekilde zaman ve hız ayarı yapılan iki adet düğmemiz var. Şu şekilde çevirerek dilediğiniz yerde ayarı yapıyorsunuz. Bıraktığınızda set oluyor. Aynı şekilde hız kısmı da Speed R P M ve R C F olarak G olarak eşdeğer bir şekilde hareket ediyor birlikte. Yani R P M'in G karşılığını aynı anda görmüş oluyorsunuz. on adet farklı program girilebiliyor. Cihazın kapağını açmak için Open tuşunu kullanıyoruz. Motorlu mekanizma kapağı açıyor. Cihazın rotor kilitli kapağı bulunuyor. Şu şekilde yirmi dörtlü motorumuz mevcut. Başlatmak için butonun üzerine dokunmak yeterli. Süre sete ulaştıktan sonra geri saymaya başlar. Tekrar basılı tuttuğunuzda işlemi sonlandırıyorsunuz. Ya da süre sonunda işlem sonlanır. Kapağı işlem bitiminde otomatik olarak açılır. Ayrıca kısa süreli çevrimler için short tuşu mevcut. Basılı tuttuğunuz süre boyunca çevrim yapar. Bıraktığınızda işlem sonlanır ve tekrar otomatik kapısı açılır. Ayrıca elektrik kesintilerinde kapının açılabilmesi için yan tarafında bulunan buton yardımıyla kapıyı açıp içerisinde kalan ürünler alınabilir.